Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, ilk klan savaşıma gireceğim. 15 takımdan oluşan bir karşılaşma olacak bu. Tek maç hakkımız var. O yüzden iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Diğer arkadaşlar saldırılarını yaptı ki hatta şu anda yeni giren bir arkadaşımız var. Sırayla giriyoruz. Ben videolarını daha sonra sizin için çekeceğim ama bu canlı olduğu için önce bunu size bir hızlıca göstereyim istedim. Ben de <laughs> çünkü ilk defa gördüm şu anda. Gayet güzel içeri doğru girdi. Çok güzel. Bizden kim girmiş? Erdem girmiş arkadaşlar. Erdem'in savaşını izliyoruz şu anda. Aşağıyı zaten sarmaşıkla durdurdu, dondurdu. Belediyeyi çok rahat bir şekilde alır. İçeriye doğru nasıl geçecek ben onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu sarmaşık gidiyor arkadaşlar bu arada. Hani bunun da bilgisini vereyim. Zaten mutlaka diğer arkadaşların çektiği videolardan da görmüşsünüzdür. Yarı yarıya damage'ler düşüyor arkadaşlar. Yani yarı yarıya bildiğiniz vurma etkileri azalacak ve artık sarmaşıkla savaş yapmaya alışan arkadaşlarımız ne yapacak? Ben bunu çok merak ediyorum. Gerçi bugün ben de savaşımı sarmaşıkla <laughs> yapacağım arkadaşlar. Daha düşmeden değerlendirelim dedim. Ama bundan sonraki maçlarda değişik değişik stratejilerle savaşlar gerçekleştireceğiz. Şu anda Erdem'in maçını tekrardan bir yorumlayalım isterseniz. Sol taraftan çok güzel Kraliyet Şampiyonu devam ediyor. Yukarıdan da Barbar Kral, arkasına da orman binicileri çiçek gibi ilerliyor. Koruyucu da arkalarında gayet güzel. Muhtemelen buradan bir 3 yıldız çıkar gibi geliyor arkadaşlar. Ki gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü aşağıda çok bir şey kalmadı. Klan Kalesi zaten boş. Bir tek ne var burada? Zaten o da gider mi? Cehennem Kulesi de gitti. Tamam. Valla bir temizlik kalacak en son arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı zaten burada. 2 tane mi cehennem var burada? Bir tane var. Bir de X yayımız var galiba. Yanlış görmediysem. Tamam ya. Buradan çok net bir 3 yıldızımızı alırız. Karşı taraftan da bu arada 2 kişi <laughs> izliyor maçı arkadaşlar. Bizden bir kişi, o da ben miyim acaba bilmiyorum. Yukarıya ya işte arkadaşlar bak görüyorsunuz değil mi? Yani şu olaya hastayım. Yani hepsi yukarıya gidiyor. Yukarıda boşluk var. Aşağısı sarmaşık var diye inmediler. Ondan sonra şimdi tekrardan geri geliyorlar ve inanılmaz derecede canları gidiyor. Yani bu olay çok sinir bozucu. Ya gelecek o 3 yıldız garanti zaten arkadaşlar. Gördünüz hani ilerleyişten siz de gördünüz. O 3 yıldız garanti. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Burayı gayet güzel bir şekilde Erdem kardeşimiz temizledi. Ellerine sağlık diyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu benim ilk maçım olacak. O yüzden bundan 3 yıldız alabilir miyim alamaz mıyım? Açıkçası ben de bilmiyorum. Hemen bir gözcülük yapalım isterseniz, bir bakalım. Köyün dizilimi bu şekilde arkadaşlar. Benim aklımdan geçen belediye binasını alarak ben de orman binicileriyle ilerleyeceğim için aşağıdan girmeyi tercih ettim. Zaten havada sadece 4 tane ejderha aldım. O da bu kenarları birazcık temizlesin, en azından kahramanlarımız sağa sola dağılmasın diye. Ya o şekilde bir giriş sağlayacağım arkadaşlar. Sarmaşıkla şu ortada kartal topunu bir durdurmayı düşünüyorum. Açıkçası tamamıyla oraya kanalize olacağım. Yani direkt orayı bir durdurarak kenarlardan ilerlemeyi, yani şöyle dolanırsa Oraları almayı düşünüyorum. Ama demin Erdem'in de başına gelen şey benim de başıma gelir mi diye de düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Eğer dışarıya çıkarsa bizim barbar kralımız vesaire, o zaman bizi biraz sıkıntıya sokar gibi geliyor. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından bu gireceğim ilk maç olacak. O yüzden 2 yıldız almak öncelikli hedefim ama 3 yıldız olursa da tadından yenmez. O zaman hep beraber hızlıca saldırımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi 12 tane orman binicimiz var. 4 tane ejderhamız var. Zaten kahramanlarımız orada. Büyülerimizde klan desteğiyle beraber toplamda 4 tane dondurma büyüsü var. 3 tane öfke var. 2 tane de sarmaşığımız var arkadaşlar. Bu şekilde bir saldırış gerçekleştireceğiz. Hızlı bir şekilde Bismillah diyoruz ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak şuradan bir ejderhanın buradan şöyle de bir şey yapabilir miyiz? Barbar Kralı erkenden harcamak istemiyorum. Oralarda muhtemelen saçma sapan şeyler olacak arkadaşlar. Bunun bir tanesini buraya bırakacağım. Bunun da bir tanesini buraya bırakacağım. Bunu da buraya bırakacağım. Bunu da dışarıdan vereceğim. Sonrasında bekleyeceğim. Oraları bir açsınlar arkadaşlar. İçeriye doğru. Tamam. Şimdi buradan direkt veriyoruz arkadaşlar. Hiç kasmadan. Bunu da koyduk. Direkt arkalarına geldik. Şurayı direkt donduralım. Buradan da hemen öfke büyümüzü atıyoruz arkadaşlar. Hiç kasmadan. Öncelikle bunu hallettik. Sonra yukarı geldik. Şurayı bir sarmaşıkla kapatalım. Tekrardan belediyeyi bir donduralım arkadaşlar. Daha sonrasında Barbar'ı bir kızdırmak istiyorum ben. Şurayı bir hızlıca alsın diye. Orayı bir bitirsin arkadaşlar. Tamam. Bunlar da canlarımız gitmesin orada. Direkt şurayı tekrardan sarmaşıklayacağız ama kenardan ilerliyorlar. Burada şunu bir donduralım. Buraya bir öfkemizi tekrardan atalım arkadaşlar. Burası bir coşsun. Tekrardan sarmaşığımızı buraya gönderelim. Hiç problem yok. Tekrardan şuraya bir öfke atmak istiyorum. En azından barbar vesaire de onların peşine gider. Şuraya da bir tane atalım. Vallahi 2'yi garantiledik zaten dediğim gibi ama nasıl olacak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Okçumuzu da bir çalıştıralım. Ne yapabilecek ona da bir bakalım. Vallahi 3'ü ben alamayız <laughs> gibi geliyor bana arkadaşlar ama en azından 2'yi aldık. 2'yi aldığım için de mutluyum. İlk maçım çünkü dediğim gibi elim alışmadı daha fazla. O yüzden elimi de alıştırmaya çalışıyorum. Ama gönül isterdi ki tabii ki 3 olsun. Bir şekilde ikimizi en azından aldık. 73'te kaldık. Dışarıda neyimiz var? Pekka'mız var. Pekka temizleyecek ama çok da fazla bir şey yapamayacak arkadaşlar. Onu biliyoruz. Zaten gördüğünüz gibi. Aslında orada şunu da yapabilirdim arkadaşlar. Kartal topunu bir kere dondurduktan sonra zaten Barbar Kral vesaire oraya doğru ilerlemişti ya. Aslında şu bölgeye atıp sarmaşığı orayı dondursaydım orta kısımdan gelip biraz daha şansımız artabilirdi. Olsun. %78'deyiz.
Aldık. 2 yıldızımızı aldık arkadaşlar. En azından dediğim gibi ilk maçımda, bundan sonraki maçlarda muhtemelen daha iyi maçlar çıkartacağımı düşünüyorum ki eksiklerim de var hala. Büyük koruyucuyu yükseltmem lazım. Onun yanındaki hayvanları da yükseltmem lazım. Yani bayağı aslında bir işimiz var ama daha önce göstermedim ama en son halinde bir hayli köyümüzü zaten ultra bir yükseltmeye vermiştik arkadaşlar. Bayağı iyi bir duruma geldi ama tabii ki daha da iyi hale gelecek ve bunu çok kısa sürede muhtemelen bütün her şeyi fullleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra çıkacak maçlar zaten tadından yenmeyecek. Bakalım bu arada hemen arkasına bizim 3 yıldızlık bir maçımız da var. İsterseniz hemen onu da izleyelim arkadaşlar. Bir bakalım buraya kim girmiş? Asil Türk girmiş. Maçı güzel çıkmıştır arkadaşlar. Hemen bakalım nereden giriş yapmış, nereden başlamış. Bunu izlemedim açıkçası arkadaşlar. Şu an ilk defa sizinle beraber ben de izliyorum. Bakalım ne şekilde bir saldırı gerçekleştirmiş. Şuradan tekrara basalım ve başlatalım. Şimdi orada bir boşluk yakaladı. Oraya bir bıraktı. Bir tane daha. Bakalım oraya neyi gönderecek? Çok merak ediyorum. Nereden girdi? Ha, yukarıdan girdi. Çok güzel. Okçu kraliçe ile girdi. Oraya bir görünmezlik attı. Kalktı orası. Görünmezliği gitti. Çok güzel ilerliyor arkadaşlar buradan. Oraya bir görünmezlik attı. Çok güzel. Okçular gayet güzel görevini yerine getiriyor arkadaşlar. Süper. Gayet güzel. Orası da maşallah tertemiz oldu zaten. X yayı da gitti. Süper. Yukarıdan zaten orman binicileri ilerlemeye devam ediyor. Çok güzel. Şifacılar zaten burada. Çok güzel ya. Gayet başarılı arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu. Gayet güzel. Çok güzel. Vallahi çiçek gibi maçlar arkadaşlar. Ben 2 yıldızda kaldım. 3 yıldız alan çok arkadaşımız var. Zaten bunların da maçlarını arka arkaya eklerim sizlere. Onları da izlersiniz. Çok güzel bir maç geçiyor. Ama ne olur ne biter ben de bilmiyorum arkadaşlar. Maçı da hızlandıralım inceden. Çünkü zaten çok bir şey kalmadı burada. Zaten gördüğünüz gibi patır kütür ortalık bir güzel yıkıldı. 3 yıldız tertemiz geldi. İşte savaş haritasına geri dönelim isterseniz. Şu anda 13 sayı öndeyiz. Kaç tane 3 almışız bu arada? Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 3 tane 3 yıldızımız var. 1, Ve iki tane de iki yıldızımız var arkadaşlar. Valla işte bakalım, muhtemelen karşı taraf bekliyordur. Hani ne olacak ne bitecek, son dakikaya bırakacaklardır yüksek ihtimal ama bunun sonucunu da mutlaka sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Diğer maçlar da yapıldıktan sonra o maçların da videosunu sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl bir sonuca doğru gitmişiz. Oyunlar nasıl geçmiş, ne şekilde kazanmışız veya kaybetmişiz. Bunları size zaten göstereceğim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.